Aslında e, tarih yazmaya alışkınız biz artık yani bu, bu alışkanlık haline geldi ama şaka bir yana e, ya bunu hak ettiğimizi düşünüyorum ben. Hem taraftarıyla, şehriyle, e, önde gelen liderlerimizle, o teknik ekip, futbolcu arkadaşlarım hakikaten her zaman iyi niyetli. E, sahada da böyleyiz. E, bizi bizi iyi takip eden veya e, bilen e, bunun farkına varacaktır. Hak ettik. E, buralara kadar tesadüf gelmediğimizi arkadaşlara hep söylemeye çalıştık. Şans eseri değil bu. Çünkü geçen sene de burayı gördük. Artık bu sene bir adım ötesini hep istedik. Ee, çok şükür Allah bize nasip etti bugün. Ee, güzel bir skorla, güzel bir oyunla e, herkesi herkesi tebrik ediyorum. Bütün arkadaşlarım, herkesin ayağına, emeğine sağlık. Kupanın bir tarafı artık bizim elimizde. Ee, umarım iki elle onu e, havaya kaldırmak e, bize nasip olur. Ee, ondan şüphemiz yok. Dediğin gibi neresi olursa olsun e, rakibin de aslında hiçbir önemi yok. Küçümse, küçümseme anlamda söylemiyorum bunu. E, final finaldir. yüzde elli ellidir. O gün e, daha iyi motive olan, e, formda olan o maçı veya o kupayı kazanacaktır. E, İnşallah e, Konya'ya gelecek o kupa.
Başarılar kaptanım.
Teşekkür ederim. Çok sağ olun.